Mashable Türkiye'den herkese merhaba, ben Erinç Eröz. Ee, bir süredir elimdeki iPhone on altı Pro ile iOS on sekiz biri deneyimliyorum ve tabii ki iOS on sekiz bir ile birlikte Apple Intelligence'ı deneyimliyorum. Peki Apple Intelligence ilk sürümde bize neler getiriyor? Şimdi gelin onlara bir bakalım. Söylediğim gibi Apple Intelligence artık hayatımızda. Peki bu ilk sürümde bizi neler bekliyor? Her şeyden önce Apple Intelligence'ın şimdilik sadece belirli Apple modellerini, ki bunlar iPhone on beş Pro ve iPhone on altı modelleri ve sadece A B D İngilizcesi seçeneğiyle bu dilde sunulduğunu söyleyeyim. Bu yüzden de elimdeki iPhone on altı Pro'ya Apple Intelligence kurmak için, e, bazı aşamaları geçmem gerekti. Hızla özetlemem gerekirse öncelikle cihazınıza iOS on sekiz bir beta sürümünü kurmanız gerekiyor. Beta sürümünü kurabilmek için yapmanız gerekenleri zaten Mashable'da biz size anlatmıştık. Buradan takip edebilirsiniz. Ancak beta sürümü kurarken unutmamanız gereken bir gerçek var. O da en kötü senaryoda tüm verilerinizi kaybedebilirsiniz. Sonuçta beta sürümleri, deneme sürümleri cihazların en, e, performansı, en, e, do-, yazılımın doğru çalıştığı sürümler olmayabiliyor. Şimdi Apple Intelligence için hazırız diyelim. İngilizceye çevirdik dilimizi. Burada Apple Intelligence seçeneği normalde çıkmıyor. Apple Intelligence için beta'yı yükledikten sonra Apple Intelligence'e başvuruyorsunuz. Bekleme listesine giriyorsunuz. Bekleme listesinden yanıt geldikten sonra da Apple Intelligence seçeneği açılabilir ve kapanabilir bir tuş olarak yerini alıyor. Dilimizi United States İngilizcesine çeviriyoruz. Siri'nin dilini değiştiriyoruz. Sonrasında artık Apple Intelligence'ı kullanabiliyoruz. Peki Apple Intelligence'da ne yapabiliriz? Ee, öncelikle bu Apple Intelligence'ın henüz emekleme aşamasında diyebileceğimiz sürümü, tabii bu yine de etkileyici olmadığı anlamına gelmiyor. Mail ile başlayalım. Artık mailde bir özetleme söz konusu. Tabii dilimiz İngilizce olmadığı için, gelen maillerin çoğunluğu da İngilizce olmadığı için bu özelliği tam olarak kullanamıyoruz ama Apple Intelligence bildirimlerde de mailde de bize bir takım özetler sunuyor. Gelen mesajları, e, elektronik postaları bizim için özetliyor ve özetini sadece gösteriyor. Böylece zamandan tasarruf ediyoruz ya da bir konuya odaklanmışken sadece o konuya odaklanıp işte bildirimlerden Apple'ın bizim için çıkardığı özeti takip ederek yanıt verip vermemeye karar veriyoruz. Mailler içinden Siri'nin arama yapıp size istediğiniz bilgiyi çıkarması da yakında mümkün olacak. Ee, Siri demişken Siri de artık güncellendi. Ee, yavaş yavaş yeni bir sürüme doğru geçiyor. Önceden pek çokları gibi ben de Siri'yi sadece alarm kurmak için kullanırdım. Artık, e, alarmın dışındaki şeyler için de Siri'yi yavaş yavaş kullanabiliyorsunuz. Yani birim çevirisi yaptırabiliyorsunuz. E, Spotify'dan istediğiniz bir şarkıyı çalmasını isteyebiliyorsunuz. Önceden bunlar da bazen çoğunlukla sizi anlamakta zorluk çeken Siri artık daha akıcı bir şekilde sizin söylediğinizi anlayıp sizin için istediğiniz, e, komutu yerine getirebiliyor. Mail ve Siri'nin ardından beni en çok etkileyen Apple Intelligence özelliği de notlarda oldu. Artık notlarda da, e, Apple Intelligence bizim için notlarımızı özetleyebiliyor. E, istediğimiz tonda tekrar yazabiliyor.
Buradaki Apple Intelligence menüsüne çıkan notlar gördüğünüz her şeyi yapabiliyorsunuz. İsterseniz dilini daha dostane bir hale getirebiliyorsunuz. Yazdığı metni beğenmediyseniz tekrar yazdırabiliyorsunuz. Ya da orijinal metne geri dönebiliyorsunuz. Aynı şekilde biraz daha keskin ve kısa yazmasını isteyebiliyorsunuz. Ya da daha profesyonel bir tonda istediğiniz notu yazmasını isteyebiliyorsunuz. Tabii bunlar, tekrar hatırlatıyorum, İngilizce olarak çalışıyor. İstediğiniz metni sizin için özetlemesini de sağlayabiliyorsunuz. Ve bu özetleme işini de gerçekten şaşırtıcı derecede hızlı şekilde başarıyor Apple Intelligence. Apple Intelligence'ın başka bir özelliği de fotoğraflar uygulamasında. Fotoğraflar içerisinde de istediğimiz bir fotoğrafı, fotoğraf serisini arayıp bize sadece o fotoğrafı, mesela otomobil lastiği araması yaparsak eğer, bize sadece içerisinde otomobil lastiği fotoğrafları olan arşivimizdeki kareleri gösteriyor. Bunu tabii ki Siri'ye sesli komut vererek de söyleyebiliyorsunuz. Ee, isterseniz kendiniz de yazıp arayabiliyorsunuz. Fotoğrafların içerisinden gerçekten enteresan şekilde verdiğiniz özel komutlara göre birçok fotoğrafı, videoyu bulmanız mümkün. Apple Intelligence'la telefon konusuna gelen özelliklerden birisi de çağrı kaydetme. Çağrı kaydetme özelliği açık olduğu zaman telefon çağrılarınız kaydediliyor. Ancak bu kaydedilirken tabii ki karşı tarafa çağrının, görüşmenin kaydedildiği bilgisi veriliyor. Sonrasında kaydedilen görüşmeyi notlar içerisinden bulup notlardan görüşmeyi isterseniz tekrar dinleyip isterseniz e, bu görüşmenin özetini çıkarıp e, başkalarıyla paylaşabiliyorsunuz ya da kendiniz okumak için tekrar kullanabiliyorsunuz. Özellikle toplantıları veya önemli bir görüşmeyi telefonla yapmanız gerektiği zaman faydalı bir uygulama. Apple Intelligence'da gelen başka bir güzel özellik de odaklanma modu. Odak modunda da sadece belirli e, bölünmelerin sizi engellemesine, sizin işinizin arasına girmesini tercih ettiğinizi belirtiyorsunuz. Yani her çağrı ya da her mesaj ya da her bildirim size ulaşmıyor. Sadece Apple'ın sizin için önemli olduğunu düşündüğü şeyler karşınıza geliyor. Böylece çalışırken daha az bölünerek işinize devam edebiliyorsunuz. Odak modunda istediğiniz odaklanma e, seçeneğini kendiniz biliyorsunuz. Sürüş, fitness, oyun, mindfulness, e, okuma. Dilediğiniz özel, dilediğiniz odaklanma görevine göre Apple sizin için ayarlayıp telefonunuz e, hangi bildirimi gösterip hangi mesajı iletip iletmeyeceğine karar veriyor.
Kısacası iOS on sekiz bir Apple Intelligence'a bir pencere açıyor ve ufuktaki heyecan verici yeni özelliklerin tadına biraz bakabilmemizi sağlıyor.